Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi arkadaşlar, haydi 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 haydi. Hızlanın biraz, hızlanın. Nazlı. Selam, hoş geldin.
Selam, hoş buldum.
Çekim yok mu bugün?
Var var, olmaz mı? Bayağı yoğun da ben böyle biraz uzaklaşayım, nefes alayım dedim. Bir de size bir işim düştü.
Tabii. Nedir konu?
Yaş günü pastası.
Yaş günü pastası. <laughs> Aa, Asya'nın doğum günü mü yaklaşıyor?
Ay, yok yok, Asya'nın değil ama Asya'nın en yakın arkadaşının Zeynep adı. Ben diğer mekanınızda bir pasta yemiştim. Çok beğendim gerçekten. Onu da Zeynep'e de anlatmıştım. Kızcağızın da canı çekmişti. Şimdi yaş günü olunca bugün dedim, aa niye böyle bir şey yapmayalım? Acaba hani o pastadan yaptırabilir miyiz diye sormak istedim. Tabii ücreti karşılığında.
Yani vallahi ben bütün ekibi buraya getirdim ama şu anda menümüz değişti yani pasta yapmıyoruz.
Ha.
Ama sizi kıracak halim yok. Madem arkadaşınız da bu kadar merak etmiş, bir şekilde hallederiz.
Ya.
Ne zaman doğum günü?
Bugün yetişir mi?
Yetişir. Ben hemen şimdi söylersem hallederiz. Mutfaktan birileriyle konuş. Çözülür.
Çok iyi. Ay, çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Rica ederim. Ne demek?
Hadi gel. Ay Nesrin sen de gelsene bizle.
Ay
Ben de mi geleyim?
Evet. Zaten şu deniz kıyısında olacağız işte.
Hı. Benim de yani öyle işim gücüm toplantım falan da yoktu. O zaman geleyim ya, ben de deniz havası almış olurum.
Aa, pasta. Ah.
Pasta mı?
Ah ya. Pasta yaptırmıştım ben, unuttum. Of.
Nereden sipariş ettin? Şu köşedeki pastanedense geçerken alırız.
O pastanede yaptırmadım tabii ki. Yani paramız var artık bizim. Gittim. Güzel yaptırdım. Selçuk'un mekanına gitmiştim öyle. Orada rica ettim. Orada yaptırdım.
Selçuk pasta mı yaptı?
Yok, kendisi yapmadı tabii. Eski mekandaki elemanları yeni mekana gelmiş. Güzel bir pasta vardı. Rica ettim ama ücreti karşılığında tabii, öyle bakma bana. O da beni kıramadı tabii.
Kıramaz tabii ki ablaya. İstersen kıramaz. Ne alaka? Selçuk nereden aklına geldi ya?
Ay aman, her şey çok normal sanki, hayatımızda da bir ona takıldın.
Ay tamam kızlar. Selçuk'un mekanı buraya. De bu trafikte en az 2 saat. Ne yapacağız pasta işini?
Ben bir arayayım bakalım, belki bir şey ayarlarım. <clears throat> Alo Selçuk, merhaba. Evet, onun için aradım ben de çünkü şey oldu. Baya böyle önemli bir işler çıktı arada, gelemedim. Şey diye soracaktım, acaba göndertebiliyor musun? He. Doğru tabii. <clears throat> Doğru, haklısın, ne yapalım? Sağlık olsun. Teşekkürler. Elemanları yokmuş gönderecek. Olmadı yani.
Yani evlere servis yapan bir yer olmadığı için ne yapacağız pasta işini?
Tamam şöyle yapalım. Siz gidin deniz kıyısına. Ben de pastaneden pasta alıp geleyim, olur?
Hı.
Tamam.
Tamam, süper.
Hadi ablacığım, görüşürüz.
İyi hadi.
Hadi tekrar ellerine sağlık.
Hadi afiyet olsun.
Dur, çantamı ayakkabımı alıp geliyorum.
Tamam biz bekliyoruz burada.
Hemen bekleyin beni.
Ay, Selçuk ne alaka ya? Hiç şaşırdım yani.
Yani hiç sorma yani.
Ay şöyle bir kafamı dinleyeyim artık, herkes bir gitsin. Yoruldum ya. Oh.
Aa Asya kızım.
Ha?
Dizini izledik. Ay çok beğendim.
Ya ay teşekkür ederim. Çok sağ ol teyzeciğim.
Vallahi seninle gurur duyuyoruz. Tüh tüh maşallah.
Ayşe değil mi o?
Mahallemizden bir artist çıktı ayol.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Asya Hanım, fotoğraf çekilebilir miyiz? Çok seviyoruz.
Çektir çektir. Komşuyuz biz. Her gün görüyorum onu.
Evet, çok güzel.
Güzel oldu.
Biz sizi çok takip ediyoruz. Tolga ile çok yakışıyorsunuz.
Severek takip ediyoruz.
Ya teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Aa, merhabalar. Ben de bir tane çektirebilir miyim?
Tabii ki, tabii.
Çok teşekkürler. Çok güzelsiniz maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Diziniz de çok güzel gidiyor.
Sağ olun.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Ederim. Hoşçakalın.
Ya pardon, siz de çekebilir misiniz lütfen?
Gerçekten çok izliyoruz diziyi. Yani böyle Tolga'ya o kadar güzelsiniz.
<laughs> Ay çok sağ olun.
Asıl biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun, iyi günler.
Hoş geldin. Hayırlı olsun diziniz.
Merhaba.
Severek izliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Pardon, çok pardon. Aa. Selçuk Bey?
Selam Asya, ne haber? Ya ben seni neden aradım? Ya Nazlı bana bir pasta yaptırmıştı. Ben onu gönderemedim. Sonra da içime dert oldu.
Ha sağ olun biliyorum Selçuk Bey ama ben hallediyorum zaten. Çok teşekkür ederim, hiç zahmet etmeyin.
Yok yok, ne zahmeti? Ben ondan değil. Yani üzüldüm biraz gönderemeyince. Bir de personelim de yok. Ama sonra bir yöntem geldi aklıma. Yarım saate pasta sizde. Nazlı bir mekan söylemişti. Aynı yerdesiniz değil mi?
Evet biz orada olacağız ama siz hiç zahmet etmeyin Selçuk Bey. Gerçekten hiç gerek yok. Çok sağ olun.
Ha yok, öyle olmaz. Laf ağızdan bir kere çıkar. Yarım saate pasta sizde. Hadi iyi eğlenceler.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşürüz.
Pastalara bakıyordunuz. Buyurun içeride bakın. Başka çeşitler de var.
<laughs> Ben seçmiştim aslında. Şunu seçtim. Bunu paket yaptırıp bizim eve yollar mısınız? Asya'dan sürpriz deyin, olur mu?
Tabii hemen yollarız efendim.
Tamam, ben ödemesini yapayım. Teşekkürler.
Ya burası ne kadar güzelmiş ya. Vallahi benim diyen zengin mekanına on basar ha. Deniz de hemen ayağının altında.
Evet, biz hep geliriz buraya. Kolamızı, cipsimizi alıyoruz, sandalyemizi atıyoruz. Fiyat performansı açısından öneriyorum ya.
Ay geldi. Gel, hoş geldin.
Kız doğum gününe bile geç kaldın, aferin.
Hep o yılan müdür yüzünden. Bırakmadı beni bir türlü. Ay bir de biliyor doğum günü partim olduğunu.
Ya. Kesin o bilerek bırakmamıştır. Keşke söylemeseydin hiç doğum günün olduğunu.
Aman boş ver, kimse moralimi bozamaz.
Ay. Oh.
Çok teşekkür ederim her şey için.
İyi ki doğdun, iyi ki. Ha sen benim menajerimle tanışmadın. Menajerim Nesrin Zeynep.
Ay merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba, ben de doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Siz Tolga Tuna'nın menajeri değil miydiniz?
Evet öyleydim ama kaderimin bana oynadığı bazı oyunlar sebebiyle Asya'cığımın menajeri oldum. Taşlar da yerine oturuyor diyebiliriz demek ki.
Bence çok güzel oldu.
Hı hı.
Enişte Bey gelmiyor mu?
<laughs> Enişte Bey gelecekti. Ama çok önemli bir işi çıktı. Sana da çok selam söyledi ama.
Selam.
Kesin çok önemli bir işi var.
Selam söylediyse tamam. Sorun yok. Neler yiyorsunuz bakayım?
Kısır var. Çok güzel.
Bana yerim.
Ablam yaptı bak, ye onu.
Aynen, börek de çok güzel.
Aa pasta geldi.
Ha? Aa.
Aa bak görüyor musun? Selçuk bu eleman yok demişti ama şey yapmış demek ki.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ya.
Aa! <laughs> Selçuk!
Haklısın Nazlı. Personel yoktu, ben de kendim getireyim dedim.
Ay Selçuk niye zahmet ettin ya? Yani söyleseydin ben birini yollatırdım.
Ya yok canım, rica ederim, önemli değil. Ya Nazlı sen de kusura bakma. Yani önce hayır dedim sana ama sonradan fikir değiştirdim.
Ya olsun. Olsun.
E ben gideyim artık.
Aa.
Afiyet olsun size.
Aa, hayatta bırakmam, buraya kadar geldin. Oturalım bir şeyler iç, sonra gidersin.
Ya şimdi siz arkadaşlarınızdasınız. Ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi yani. Teşekkür ederim.
Ne rahatsızlığı olur mu öyle şey? Lütfen ya. Pasta yiyelim birlikte. Hadi gelin gelin.
Tamam o zaman.
Gelin.
Teşekkür ederim.